Merhabalar, ben Lütfiye Turan. Yaklaşık 13 yıldır saç ekimi sektörünün içerisinde binlerce hastayla irtibat halinde oldum. Saç ekimi ile ilgili hastalarımızın beklentileri ve bunun tarihçesiyle ilgili biraz, hastaların beklentileriyle ilgili Operatör Doktor Serdar Küçükalioğlu hocamla birlikte küçük bir söyleşi yapmak istedik size. Merak edilen sorular, hastaların beklentileri. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Nasıl? Hastalarımızı görüyorsunuz, uygulamalar yapıyoruz.
Evet.
Estetik olarak saç ekimini istemek bir artı bir istek midir?
Şimdi bu tabii çok eski bir konu yine. Erkeklerin hani bayanlar daha çok estetikle ilgilenir falan gibi bir imaj var orta yerde ama erkeklerin de doğal olarak kendi saçlarını istemeleri gayet normal bir şey. Yani bir insanın doğuştan sahip olduğu bir hakkı tekrar istemesi estetik olarak görülmemeli bence. Bunu bir burun estetiği ya da başka bir şey değil bu, yani hakkımız olan bir şeyin geri kazanılmasıyla alakalı. O yüzden bence herkesin bunu istemesinin ya da olmasını istemesinin doğal karşılıyorum tamamen.
Evet, ensemizdeki donör alanın dökülmemeye odaklı saçlardan bize yedek saç veriyor olması yine bir şans haliyle.
Evet, değil mi? Yani tabii kumaş olan yerden <laughs> ancak malzeme alabilirsiniz yani.
<laughs> Evet. Çok açıklıklar olabiliyor. Beklentileri anlatabiliyoruz hastalarımıza.
Evet.
Burada tabii asgari müştereklerde orta yolu bularak onların mutlu olmalarını sağlıyoruz.
Bunları sağlıyoruz. Evet.
Bu kullanılan ürünlerle ilgili biraz önce sohbet ediyorduk sizinle. Sürülerek dışarıdan serum tarzı ya da bazı mezoterapi yöntemleriyle saçı ayva tüylü canlandırmak kişiyi ne kadar tatmin eder ya da ne kadar devam edebilir böyle bir çözüm?
Şimdi evet. Yani şimdi o konuya değineceğim. Çünkü bunun üzerine de bayağı böyle bir sektörler, pazarlar kuruluyor.
Evet.
Şimdi çok çeşitli ürünler var. İşte bu bir takım işte sarımsaklı, kara sarımsaklı, bilmem neli, işte çeşitli tarz ürünleri kullanarak piyasada bunların reklamlarını yaparak saç çıkarıldığının iddia edilmesi.
Minoksidil ürünleri gibi.
Evet, yani bunlar bu tarz şeylere pek rağbet edilmemesi gerektiğini söylemek istiyorum.
Evet.
Çünkü hani insan zaten bu ürünleri kafaya sürerken bir miktar masaj yaparak sürdüğü için bu masaj da saçlı deriyi canlandırdığı, oradaki şeylere kanlanmayı arttırıcı bir etkisi var bunun. Bunun belki bir katkısı olabilir yani şeye, oradaki saçların hani çıkmasına değil de ayva tüyü oluşması falan o tarz bir şey.
Devamlı kullanıldığında bir takım handikapları nedir?
Devamlı kullanılmasının da hiçbir katkısı olmadığını düşünüyorum.
Saç çıkarılacak olan tek yöntem tekrar saç ekimidir. Bunun üstüne basmak istiyorum.
Kalıcı olan değerlerden yana olan yaklaşımımızla biz tabii ki bunu ifade etmek istiyoruz.
Kalıcı olan. Aynen. Aynen, aynen. Çünkü yani burada biz şimdi artık her şeyin pozitif şey bakılması, gerçeklerle hareket edilmesi gereken bir çağdayız. Bu tarz şeylere hiç gerek yok. Ve bir kimsenin en kestirmeden gerçekten saçlı haline kavuşmasını düşünüyorsa saç ekimi yaptırmasının kaçınılmaz olduğunu söylemek istiyorum.
Protezin psikolojideki yerine, beklentiyi karşılaması ile ilgili ve sürekli bakımı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Protezin de şöyle. Şimdi muhakkak ki insanlarda bir bu kompleks yaratıyor. Saçın olmaması yahut da işte bunu ben nasıl protezle kapatırım? Bu tarz örnekler yaşantımda ben de gördüm yani. Protez takayım ama protezli yaşamak bence hani bu şuna benzetiyorum ben. Nasıl söyleyeyim? Bir kere bu acıyı çekip bu saçı ektirip bundan kurtulmak bence çok çok daha kolay bir şey. Saç ektiren arkadaşlar bunu görecekler. O protezle sürekli uğraşmaktansa ona bir sorun oldu mu olmadı.
Bir gün ona zaman ayırıp, evet,
Ona bir gün zaman ayırıp bu işi çözmek bence hepsinden daha evla ve zaten bunu yapanlar, yaptıranlar bunun farkına varıyorlar.
evet, biz de çok şeffaf ve geniş bir yol haritası çizerek hastalara anlatıyoruz. Siz benim görüşmelerimde bir fiil yanımda şahit oluyorsunuz.
Evet, katılıyorum. Hı hı.
Yaklaşımlarımızda hastalarımıza bunları yansıttığımız noktada ne kadar kök ekilebileceği, nereden ön çizginin alındığında nereye kadar kapatabileceği ya da bir gündeki maksimumun ne anlama geldiği greft sayısının, bunları da hastalarımızla istişare ediyoruz.
Tabii. Paylaşıyoruz. Ya muhakkak. Zaten şöyle yani biz hastalara başından itibaren mesela hasta demeyelim de bunlara.
Hı hı.
Çünkü yani kellik bir hastalık değildir yani bir yerde ama şimdi orada biz baştan itibaren gerçekçi yaklaştığımızda o kimse de nelerle karşılaşacağını önceden bilgilenmiş oluyor.
Evet. Hı hı.
Bu çok önemli. Bir güven olayı oluşuyor.
Hı hı.
Arada bu güven olayı pek çok şeylerin doğru oturmasını, söylenen şeyleri zamanında ve doğru yapılmasını sağlıyor.
Evet.
Kontrollere doğru zamanda gelinmesini sağlıyor.
Evet.
Ve dolayısıyla baştan itibaren karşılıklı güvene dayanan bir ilişki oluşuyor.
Aynen öyle. Bizlerin yaklaşım tarzı saçını ektirip işte çok yüksek kök sayısı çalışmayan bazı merkezler var.
Hmm. Hmm.
Bizim maksimum yaklaşımımızın hastayla daha sonra yine bir yıllık post-op sürecinde özellikle saçlar uzayıncaya kadar bir yüz yüze bir tatmin noktalarında da aynı şekilde karşılığını alabilecekleri ölçülerde işlemimizi bir günde teslim etmenin yine formüllerini bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi bu konuda da ne yapılabilir?
Evet.
Ben saygı duyuyorum. Bütün kliniklerin kendine göre bir yol tutturduklarını, yani bir çalışma tarzları var.
Elbette ki mesela bazı kalp rahatsızlığı olan, başka türlü problemleri olan, dolaşım bozuklukları, şunları bunları, şeker hastalığı gibi hastalıkları olan hastalara böyle uzun süreli ekimler yapılması, çok sayıda ekim yapılması doğru değil.
Şeker hastalığı gibi
Ama tabii ki şartların zorlanacağı durumlar belki olabilir ama yine de bu durumları mesela biz de göz önüne alarak işlem yapıyoruz burada yaparken.
işlem esnasında takip ederek yol haritamızı buna göre tahliller.
Takip ediyoruz. Hastalarımıza önceden gerekli tahlilleri yaptırarak onun bir şeker rahatsızlığı, bazı hastaların çoğu şeker rahatsızlığı olduğunun farkında bile değil.
Evet. Evet, evet.
Çoğu hastaların bu durumda yahut da tip 2 diyabete doğru hızla gitmekte olan bir durumdayken bizim karşımıza geliyor. Saç ekimi yaparken bizim yapacağımız tahlillerde bu durum ortaya çıkıyor. Bu tarz hastaları da mesela önce bu değerleri normale döndürmeye çalışaraktan bir diyet uygulaması yaptıktan sonra yapılması gerektiği konusunda da uyarıyoruz aslında. Şimdi normalde tabii ki ekimleri yaparken de baştan itibaren bu konularda geniş bilgiler veriyoruz hastalarımıza.
Saç ekimi öncesi ne yemeliyim, nasıl beslenmeliyim diyen ya da saçları çok zayıflamaya yönelik dökülmesi artmış olan kişilere beslenme tarzı olarak ne öneriyorsunuz? Bir de saç ekimi sonrasında yine beslenme ile ilgili hayatlarından neyi çıkarsınlar?
Evet.
Bunlarla ilgili küçük bir bilgi.
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Saç dökülmesi olayı zaten eğer bir irsiyet rolü de varsa erkeklerde genellikle testosteron yükünün fazlalığına bağlı olarak oluşmakta. Bu da artık ergenlik çağına giren erkeklerde özellikle 18-20 yaşlarda tap seviyeye vurduğu için o seviyelerdeki testosteron fazlalığının saç köklerine zarar vermesi nedeniyle erkek tipi saç dökülmesi oluşuyor.
Evet.
Şimdi buna engel olmak için ne yapmak lazım? İşin doğrusunu söylemek gerekirse aynısı benim başıma da geldi.
Hı hı.
18'li yaşlarda benim fırça geçmeyen saçlarım vardı.
Hı hı.
Ve o saçlarıma inanılmaz bir şekilde bir sabah kalktığımda yastığımın üzerine saçlarla dolu olduğunu gördüm.
Hı hı.
Şaşırdım yani, böyle şoka girdim birdenbire. Ne oluyor falan, eyvah hepsi gidecek mi diye bir korkuya kapıldım falan.
Evet.
Umarım ki gençlerin çoğu da bu korkuyu yaşıyorlardır.
Evet, evet. Tahmin ediyoruz.
Benim burada tabii o zamanlar bu konularla ilgili fazla bir bilgimiz yoktu. Ne yapmamız gerektiğini biz bilemiyorduk.
Evet.
Ama şimdi öğrendik ki bu testosteronu aşağı kısmanın, yani azaltmanın yöntemleri mevcut.
Hı hı.
Bunu beslenmeyle yapmak mevcut. Yani siz aslında hiçbir ilaç kullanımı
Yani bir ilaç kullanımı olmadan bunu ne öneriyorsunuz?
olmadan insan isterse bu en azından mevcut saçlarını muhafaza edecek tarzda bir beslenmeyle bu saç ekimini, yani saç dökülmesini durdurmak mümkün.
Mesela neyi çıkarsınlar hayatlarından beslenme olarak?
Şimdi burada beslenmede şöyle bir şey yapmak lazım. Bu uzun süreli oruçları ben öneriyorum bunda.
Örnek mesela normal şartlarda intermittent fasting deniyor buna ama şimdiki tabiriyle uzun aralıklı oruç 16 saat, 18 saat, 24 saatte bir yemek yemek suretiyle
Uzun aralıklı oruç. Evet. Hı hı.
aradaki aralıkları uzatmak suretiyle testosteron yükünü azaltmaya çalışmak ve böylece saç diplerinde harabiyet olmasına engel olmak. Yani en temel kural bu yani.
En temel kural, evet.
En temel kural bu. Zaten bu çağlar geçicidir. Yani şöyle bir 3-5 sene zarfında o tekrar testosteron normal seviyelere gelir.
Hormonlar normal seviyeye gelecek.
Normal seviyelere geldi mi zaten bu olay ortadan kalkacağı için saçlarını korumuş olacak yani bir noktada.
Evet. Evet.
Evet.
Peki saç ekimi yapıldı.
Hı.
Daha sonra nasıl beslenmeli kişi?
Saç ekimi yapıldıktan sonra da şimdi artık zaten bizim bu yaşla alakalı bir durum gene söz konusu tabii ki.
Hı hı.
Şimdi bu kimse gerçekten bu işe çok önem veriyorsa bence bir testosteron hormonlarına yine baktırmasına yarar var. Genç insanlarda özellikle.
Hı hı.
Gerçi biz ekimleri çok gençlere pek yapmıyoruz.
Hı hı.
Yani 30 yaş ve üstündeki insanlara pek yapıyoruz. Bunlarda hormonların o kadar yüksek seviyeleri vuracağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ve saçları daha çok dökülmeyen bölgelerden alıp koyacağımız için yani bu bir sorun olacağını da zannetmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sadece saç bakımını güzel yapması, iyi bir şampuan kullanması, alerjik şeylerle hareket etmemesi yeterli olacağını düşünüyorum yani.
Hı hı. Parabensiz. Hı hı. Yani bir takım serumlarla canlandırmak yolundan çıkarak kalıcı olan değerlerde saç ekimi ana çerçevede ağızdan alınan biyotin destekleri, PRP tedavisi dediğimiz kanlanmayı artırıcı.
Evet. İşte o biyotin gibi bazı şeyleri onlar verilebilir. Alınanlar, evet, onlar alınabilir tabii ki. PRP yapılabilir.
Evet.
PRP'nin büyük yararları olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki kanlanmayı canlandırıcı, o bölgeyi beslenmesini arttırıcı, saç köklerini mevcut olan, ekilmiş olan kökleri de daha etkisini yapılan ekim sayısınca tutmasını sağlayacak şekilde 5 seans, 6 seans PRP'nin büyük fayda sağlayacağını yıl içerisinde düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Yıl içerisinde. Evet.
O da ekimden sonraki zamana mesela hemen 1-2 ay sonradan başlayaraktan yapılmasının yararlı olacağını, çünkü o ekimden sonra köklerin o zaman içerisinde 2-3 ay sonra çıkmaya başlayacağını düşünecek olursak saçların, yani PRP'nin de mutlaka hemen arka planda başlayıp
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
yani saçlı derinin ne kadar canlı olduğuna bakmaksızın bunu bütün hastalara yapmak lazım.
Destek. Hı hı, evet.
Evet. Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Bize söylemek istediğiniz yine estetik beklentilerle ilgili ne noktada durmak gerekir? Psikolojik yönden olan kısmını genel değerlendirirseniz.
Psikolojik yönden ben genel değerlendirme olarak şunu söylemek istiyorum.
Bugün aslında böyle bir imkanın olması bir nimettir.
Evet.
Ve bence saçıyla ilgili en ufak bir problemi olan herkesin bence gelip bu konuyu böyle iyi bir merkezde değerlendirmesini ve bu hakkını kullanmasını, her kimse gibi o kimsenin de normal saçlarına kavuşmasını herhalde normal bir durum olarak değerlendirmek istiyorum.
Gayet normal bir durum olarak değerlendirmek gerekir.
Bu yüzden herkese sesleniyorum. Eğer saçla ilgili bir sorunuz varsa hiç beklemeden başvurun.
Kalıcı bir değer olan saç ekimine sağlıklı ortamda, sağlıklı planlamayla yapılacak şekilde komplike değerlendiren bir merkez olarak destekliyoruz biz bunu.
Aynen. Sağlıklı planlamayla aynen. Bunu değerlendirin. Aynen.
Evet, saç ekimi güzel ve özgüven artırıcı bir işlemdir.
Aynen, özgüven arttırıcı bir şeydir yani.
Evet, çok teşekkür ediyorum hocam.
Bir şey.